Başladı.
Evet saygıdeğer arkadaşlar. Bu benim ilk yorumum. Daha önce tahminde bulundum ama ilk defa böyle videoyla bir paylaşım yapacağım. Bugün ayın 13'ü, Ankara koşusu ve ben hızlı bir şekilde söyleyeceğim size. 9 koşunun tamamen tahminlerini söyleyeceğim. Birinci altılı, ikinci altılı değil diye o şekilde söyleyeceğim. Şimdi size altının ilk ayağında sert bir jokeyle Hışman kardeşimizle size 4 numarayı banko öneriyorum ve rakip yazmak isteyenler 5, 6, 7, 8 diye sıralıyorum. Altının ikinci ayağı, ikinci koşusu. Burada ben biraz zorlandım. Tabii ki ayırt edebilirim ama arkalarda cazip atlarım olduğu için, tekim olduğu için garantiye gitmek istedim. Burası 2, 3, 4, 5, 7 şeklinde. Üçüncü koşu 1 numaralı atımız büyük ihtimalle burayı Kenter alması gerekiyor. Grup çok müsait. Sert gruptan buraya gelmiş. Yanına at düşünmüyorum. Tabii at atı geçer ama böyle bir şansımızı deneyeceğiz. Sıkıntı da yaşayacağımızı sanmıyorum. Dördüncü koşu Kafadar, Özerdinç, Prenses Aslı, Dorit arasında bir şeyler olacağını sanıyorum. Bu dört attan bir tanesi gelir. Ve tabii ki Kafadar büyük ihtimalle gelir gözüküyor. Tabii baksa kalmazsa, kalırsa bu 4 at bizi kurtarır. 3, 4, 5, 6. Beşinci koşu, ben burayı çok iyi inceledim. Orijinden de baktım, galoptan da baktım. Burada 1 numara, 7 numara ve 8 numara dışında çıkacağını sanmıyorum. Tabii ki yanılabilirim ama böyle olması gerekiyor. Bana göre 1, 7, 8 arasında bir şey olur. 6. koşu formunu galoplarında da gösteren, son yarışta da biraz performans tuttuğunu gösteren 8 numaralı Babancı çok büyük ihtimalle burayı alır diyorum. Ola ki eksik koştu. 4 numaralı Son of Day, 7 numara sürprizde 7 numara Pro diyebilirim. Ama 8 numara banko olabilir.
7. koşumuz, burada eksiklerimiz olabilir ama bence bu grubun yani şöyle bir şey söyleyeyim. Grup koşusundan koşan atları hep beraber yazdım. Burada hiç yatmak istemiyorum. O yüzden 1, 2, 3, 5, 8 diyorum. 5 numara sanki bir alt grup görünüyor Plevneli. Ama kafayı alır da son viraja böyle 5, 6 boy, 7 boyla girerse arkada gelemeyebilir. Hani bu attan da yatmak istemiyorum. Çok eşek gözüküyor ama 1, 2, 3, 5, 8 diyorum. 8. koşu. Burayı da bayağı bir inceledim. Bir numarayı yazmak isteyen varsa yazsın ama ben 2, 3, 4, 5 arasındayım. Yazılırsa 1 de olabilir. Son ayakta ise 9. koşuda 5 numara Hışman Çizik arkadaşımız da büyük ihtimalle gelmesi gerekiyor. Çünkü o dördüncülüğünü seyrettim. Çok sallı gelmiş. Olur ya. Pardon. 5-7 arasında bir şey. 7 numara Nartan Kılıcı Kocakaya'yla. O yarışını seyrettim. Çok sallı gelmiş. Biraz adaptasyon sorunu yaşamış box'ta. Güzel bir speed atmış. 7 numarayı ben ilk at tutuyorum. Sonra 5 numara Hışman Çizik'in atı. Olmazsa 1 ve 12. Ama 7 numara ilk atım burada. Nartan Kılıcı. Bu şekilde yorumluyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.